BÜYÜK Plan kanalından selamlar. Hindistan ile Pakistan arasındaki gerilim sürerken Hintli bir gazeteci Modi hükümetine savaş uyarısında bulundu. Türkiye'nin Pakistan'ın arkasında olduğunu belirten gazeteci, Türkiye elektronik savaş teknolojisinde Avrupa'dan ileride. Türkiye'nin reddetmesine rağmen Hint uçaklarının düşme nedeni belirsiz. Ancak kesin olan uçakların elektronik harp sistemiyle düşürüldü. Savaş çıkarsa Hindistan dağılır ifadelerini kullandı. Hindistan, 22 Nisan'da Pahalgam bölgesinde 26 kişinin öldürüldüğü terör saldırısına misilleme gerekçesiyle 6 Mayıs'ta Pakistan toprakları ve yine Pakistan'ın kontrolündeki Azad Keşmir bölgesine füze saldırıları düzenledi. Hint ordusu, terör yapılanması şeklinde nitelediği 9 hedefi vurduğunu açıklarken İslamabad yönetimi, saldırılarda sivillere ait 6 noktanın hedef alındığını, 31 kişinin hayatını kaybettiğini ve 57 kişinin yaralandığını duyurdu. Pakistan ordusu, Hindistan tarafının saldırısı sırasında aralarında Fransız savaş uçağı Rafale'lerin de bulunduğu 5 savaş uçağı düşürdüğünü açıklarken, Yeni Delhi yönetimi ise bunu teyit etmedi. Ayrıca, Pakistan ordusu, 8 Mayıs'ta Hindistan'a ait 25 Harop SİHA'sının etkisiz hale getirildiğini duyurdu. Tüm bu yaşananların ardından Hindistan'da televizyon kanalına bağlanan bir Hintli gazeteci, Türkiye'nin Pakistan'ı desteklendiğini belirterek, Hindistan duygusal davranır, savaş açarsa bu onun sonu olur. Artık savaşlar silah veya uçakla değil elektronik olarak yapılıyor. Çin açıkça Pakistan'ı destekliyor. Türkiye de Pakistan'ın yanında. Açıklamasında bulundu. Türkiye'nin elektronik savaş teknolojisinde Avrupa'dan ileride olduğunu belirten Hintli gazeteci, Türkiye'nin reddetmesine rağmen Hint uçaklarının düşme nedeni belirsiz. Ancak kesin olan uçakların elektronik harp sistemiyle düşürüldü. Modi hükümeti neden sessiz? Çünkü Fransa'ya 20 savaş uçağı siparişi verildi, dedi. Modi hükümetinin yalnızca deniz kuvvetleri ile bir toplantı gerçekleştirdiğini hatırlatan gazeteci, bu ne anlama geliyor? Savaş olursa denizden harekat olur. Çünkü oradan elektronik savaşa karşı daha az koruma var. Halk savaş istiyor ama Modi hükümeti zor durumda. Savaş çıkarsa Hindistan dağılır. Şeklinde konuştu.